Liste başındaki isim değişti. Fenerbahçe gelecek sezon için şimdiden transfer çalışmalarına başlarken flash isimleri gündemine alıyor. Sarı lacivertlilerde son olarak o yıldızın listenin başında yer aldığı öğrenildi. İşte detaylar. Takvimin haberine göre Fenerbahçe'de Borussia Dortmund'da forma giyen milli futbolcu Salih Özcan'ın ilk aday olarak belirlendiği öğrenildi. yirmi altı yaşında ve bir nokta seksen üç boyunda olan Salih Özcan'ın Borussia Dortmund ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Yıldız oyuncunun piyasa değeri de on üç milyon euro civarında. Fenerbahçe'nin ilk olarak satın alma opsiyonlu kiralama seçeneğini tercih edeceği de gelen haberler arasında. Salih Özcan ön libero ve merkez orta saha mevkilerinde görev alıyor. Fenerbahçe'ye dört yıldızdan müjdeli haber. Son dakika spor haberi, milli arada çalışmalarına son sürat devam eden Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in otuz birinci haftasında Adana Demirspor ile kozlarını paylaşacak. Zorlu maçtan mutlak galibiyetle ayrılmayı hedefleyen Sarı Lacivertlilere dört yıldızdan müjdeli haber geldi. İşte flash gelişmelerin detayları, dört yıldız sakatlığını atlattı. N T V Spor'un haberine göre, bir süredir sakatlıkları bulunan Çağlar Söyüncü ile Mert Hakan Yandaş'ın yanı sıra Trabzonspor maçında sakatlanan Ferdi Kadıoğlu ve Cengiz Ünder'in tedavi süreci tamamlandı. Dört futbolcunun da Kadıköy'de oynanacak Adana Demirspor maçında kadroda olması planlanıyor. Osayi Samuel imzayı atıyor. İşte sözleşme detayı. Son dakika spor haberi, Fenerbahçe'deki performansıyla dikkat çeken ve Avrupa'dan transfer teklifleri alan Osayi Samuel hakkında yeni gelişmeler yaşanıyor. Yeni sezon kadro planlaması için düğmeye basan Sarı Lacivertli yönetim, Nijeryalı futbolcunun menajeriyle görüşmelere başladı. İşte yıldız oyuncunun yeni sözleşmesi, Osayi Samuel imzayı atıyor. Sarı lacivertli kurmaylar, Nijeryalı yıldız Osayi Samuel ile yeni sözleşme imzalamak için harekete geçti. Fenerbahçe yönetimi, yirmi altı yaşındaki futbolcunun menajerini İstanbul'a çağırdı ve kontrat görüşmelerine başladı. İngiltere'den talipleri olan Nijeryalı oyuncunun iki bin yirmi beşte bitecek olan kontratı iki bin yirmi yediye uzatılacak. Şu anda altı yüz bin euro civarında maaşı olan Osayi, yeni sözleşmede bir milyon euronun üzerinde kazanacak. İsmail Kartal'ı pişman etti. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Trendyol Süper Lig'de şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe'de teknik direktör İsmail Kartal, Ryan Kent yerine esame listesine o ismi yazdığı için pişman oldu. İşte detaylar. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Süper Lig esame listesinde Ryan Kent'e yer vermemiş Joshua King'i listede tutmuştu. Takvimde yer alan habere göre başarılı teknik adam bu kararında pişmanlık yaşıyor.
Bu sezon yirmi üç maçta görev yapan Joshua King, çeşitli sakatlıklar nedeniyle on dokuz maçı kaçırmış durumda. Aydır dönemedi. Son olarak Ziraat Türkiye Kupası'ndaki Gaziantep F K maçında sakatlık yaşayan ve ayak bileğindeki problem nedeniyle bir aydır takıma dönemeyen Norveçli forvetin ne kadar süre daha sahalardan uzak kalacağı belli değil. King'in tedavisi devam ediyor. King'in Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek.